Alabilirsiniz.
E, söyle, söyler misiniz isminizi?
Benim adım Fulya.
Ee, Fulya kaç yaşındasın?
Altı.
altı yaşındasın.
Altı.
Okula gidiyor musun Fulya?
Gidiyorum.
Ee, kaça gidiyorsun Fulya?
Beşe.
Beşe gidiyorsun. Ee, öğretmeni seviyor musun peki?
Seviyorum.
Öğretmenin ismi Ayşe mi?
Guydu.
Guygu. Guygu öyle mi? Öğretmenin evli mi bekar mı?
Evli.
Kaç çocuğu var?
Üç.
Hmm, Demek iki çocuğu var.
Üç, üç.
Üç. Kaç kız kaç erkek?
Bir erkek, ik, bir kız, iki, iki erkek, bir kız. Öyle.
Hmm.
Bir kız iki erkek.
En büyükleri kaç yaşında sence? Biliyor musun?
Ne dedin?
En büyükleri kaç yaşında biliyor musun?
Biliyorum.
Kaç yaşında?
On bir,
on bir yaşında.
on
Tamam. Okey. Ee, aferin.
dokuz yaşında.
S- e, sınıfınızda kaç öğrenci var?
Hmm, yüz.
Kaçı kız kaç erkek?
Ellisi kız erkek, ellisi erkek.
E, şey, elli kırk
Sen sabahçı mısın, öğlenci misin?
öğrenciyim.
Peki okula sabah kaçta gidiyorsun?
Yirmi geçe.
Kaçı yirmi geçe?
Saate bakıyorum.
Saate bakıyorsun ama öğlenciyim dedin.
Öğrenciyim işte.
Ama ben sabah dedim. Senin ismin Ayşe miydi?
Fulya'ydı.
Hmm. Fulya büyüyünce ne olmak istiyorsun?
Prenses.
He, demek doktor olmak istiyorsun.
Prenses.
E, doktor demedin mi?
Hayır.
Hayır dedin. Yarışmayı kaybettin.
Ne dedim?
Hayır dedin. Hayır prenses dedin. Yarışmayı kaybettiniz Fulya Hanım. Ne düşünüyorsunuz? Alabilir miyim duygularınızı? Duygularınızı alabilir miyim? Niye? Ama yarışmayı kaybettiniz şu an.
Ama çok iyi gitti.
Ama bravo, tebrik ederim. Uzun süre evet hayır kelimesini kullanmadınız. Bir başka yarışmada görüşmek üzere. El salla kameralara. Bay bay.